120 dakikalık Bladesman slot dönümü başladı arkadaşlar. Bakalım ilk saatin sonunda neler vermiş olacak. Ardından da totalde 2 saatin sonunda neler vermiş olacak hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Blademan'lerin ilk saatinin neticesi bu şekilde 1M 150K bandında bir paramız var. Üzerine bir Narun Stone'umuz, bir Narun Dust'ımız, iki tane Rock Heavy Plate'imiz var. Çok kısır. İkinci saatin sonunda ne verir bilmiyorum. Sitesinde Traveler Belt artı 9 attığı yazıyor. Biz slotları 2 saat optimum süre olarak dönüyoruz. Atar mı atmaz mı? O slot bu serverda var mı? Açık mı? Slot demişim. Drop yani, pardon. Bilemiyorum. Dönmekle mükellefim. İkinci saat bittiğinde bakalım totalle bize ne vermiş olacak. Bittiğinde görüşmek üzere. Hadi bakalım. Blademan'lerin ikinci saatinde bakalım bize neler verecekler efendim. Blademan'lerdeki ikinci saatimizin sonunda gelmiş bulunuyoruz. Sonunda ne elde ettik? Hemen bir bakalım. Çer çöp konusunda öyle seri bir şekilde, eli bol bir şekilde takılan bir slot olmadığı aşikar. Site üzerinden drop listten kontrol ettiğimde orada hiçbir şeyin olmadığı, sadece 9 stat veren Traveler Belt'lerin çıkabildiği yazıyor. Fakat bu serverda var mı? Çıkıyor da biz mi alamadık bilemiyorum. Benim 2 saatte aldıklarım tam olarak şunlar. 2.3M para. 3 tane NPC'ye satacak item. Hemen şöyle bir NPC'ye satacaklarımızı bir verelim. Bu tip potlar genelde pazarda biraz bekletiyor. Çok fazla seri satılan itemlar değiller. Ben o yüzden bunları da NPC'ye veriyorum ama sizin için NPC'ye vermeden önce pazar değerlerine de bir tabii ki bakacağım. Şöyle bir kontrol edelim. Önce bir şeye vereyim, NPC'ye vereyim. Ona göre bir bakalım. Öyle bir baktığımızda 21K ediyor. Hemen şuradan bir kontrol edelim. Big Health Potion. Yani fiyatta bunun 400'lüğü, bu fiyatta 800'lüğü 3K'ya satılıyor, öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yani bu sağlıklı bir sayı değil. Şöyle tekrardan buradan gidelim. Big Mana. Hemen Big Mana'ya da şöyle baktığımızda bu da sağlıklı bir rakam. Yani bunları pazarda satmak olanaksız gibi bir şey. Dilerseniz pazarı götürüp biraz kovalayabilirsiniz ama tavsiyem bunları direkt NPC'ye verip şöyle cüzi de olsa bir miktar daha elde etmeniz olacaktır. 200K'yı şöyle yapıştırdık. Hemen 4 tane Dust'ımız var. Dust'ın fiyatlarına bakalım. 200K, 800K burada var. Tam 2M oldu. Tam 2M'imiz var şu anda. 4, 8, 12, 8 de buradan 2, 2M, 2.5 daha geldiğinde 4.5M yapıyor. Eğer dediğim gibi büyük bir slotu varsa ben alamadıysam onu bilemem ama ben 2 saat optimum süre olarak belirliyorum slotlar için. Benim buradan aldığım para tam olarak 2 saate 4.5M. Ne harcamışız hemen onlara da bir bakalım. 1768 HP potumuz varmış. 96 tane HP pot kullanmışım. Bunun harcına borcuna çok fazla bakmamıza gerek yok. Zira çok fazla bir şey tutmayacaktır ama yine de bakalım. 8 HP diyelim şöyle. Totalde şu an en ucuzu 3.9 çarpı 3900 dediğimizde 374K gibi bir netice çıkıyor. Hemen diğer mana potumuza bakalım. 1540 varmış. Eksi 1222. 318 kullanmışız. 318'den bakalım. 3K çarpı 3K. Harcı borcu yine bayağı bir varmış aslında. Bunları hesaplamak yine güzel oldu. 950K 1.3M ortalama bir para çıkıyor. 4.5M'den 1.3 çıkardığımız zaman da 3.5 3.2 civarında bir para elde ediyoruz. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Eğer ki potları store üzerinden cash'le tedarik ediyorsanız bizim ilk elde ettiğimiz sayılar genelde net kar oluyor. Fakat eğer potları oyundan tedarik ediyorsanız potların pot masraflarını çıkardıktan Sonraki elde ettiğimiz sayı tamamen net kar oluyor. 3.2M gibi güzel, tatlı, tadında bir para var. Tavsiye olarak şöyle ikiye ayırıyorum. Bu arada repair'ı da bir yapalım tavsiyeye geçmeden. Totalde 4 repair attım. 16K tutuyor. Çarpı 4 yaptığımızda 64K daha düştüm. 3, 4.5'tan 3.2, 3 nokta üzerine yani 64K gibi bir repair ücreti var. Repair ücretinde düştüğümüz zaman 3.150, 2.5, 4.5 tabii 3.5, 3.2, 3.150 gibi 3 nokta hadi 3M 100K diye onu da düzleyelim. Yani tadında bir para mı? Tadında bir para. 2 saat için değen bir para mı? Kesinlikle değmeyen bir para. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle etmem. Çünkü stone'lar da, dust'lar da çok RNG. Yani burada 2 saat takılıp şunlardan 10'ar tane de alabilirsiniz. Hiç almayabilirsiniz. 1-2 tane de alabilirsiniz. RNG'yi şöyle açıklayayım. Ben ilk saatte oraya birinci saatte dönerken sadece bir tane Narun Stone aldım. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane de Dust aldım. Gerisi bu kadardı. Şimdi ikinci saatte aldıklarım totalde bunlar. 2 daha geldi, 3 daha geldi gibi. Yani çabucak çıkabiliyor. Eğer ki Traveler Belt slotu varsa, drop'u varsa biraz worthleyebilir mi? Şu an ortalama 20 M ediyor mesela 9 stat belt'i ama çok varsa da çok çok düşük olduğunu düşünüyorum. Bu ihtimal için burada dönülür mü? Şimdi bu 2 saati buraya vereceğinize gidip bir çöp slotunda takılsanız aynı süreyi verdiğinizde neredeyse 20 M gibi para kazanıyorsunuz zaten. Ciro olarak hani net kâra düştüğümüzde yine 16-17'lere her türlü düşeriz ama iyi de bir para neticede. Riske girmeden o süreyi daha verimli kullanmak gibi bir şansımız da var. Tavsiye konusunda ben slotu tavsiye etmiyorum. Okey, Farm Premium açık. Köpkemizi de böyle bir açalım. Bir swift basalım. 120 dakika Frost Fist slot dönümüne an itibariyle başlıyoruz. Bakalım 120 dakikanın sonunda bize ne verecek? Önce 1 saat, 1 saatin sonunda neler almışız? 1 saat sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, 2 saatlik Frost Fist slotunun ilk saatinin sonuna geldik ve ilk saatin sonunda ortalama küsuratlı düz hesap bir emimiz var. Bir emin üzerine bir de aldıklarımız bunlar. Şöyle bunları hemen ayırıyorum. İkinci saati tamamladıktan sonra bakalım 2 saatte total olarak bize ne veriyor? İkinci saatin sonunda buradayız. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Frost Fist'imize geldik. İkinci saatimizin sonunda bakalım totalde bize neler verecek. Şöyle başlangıcımızı hop diye yapıyoruz ve başlıyoruz efendim. Sonunda bakalım neler elde edeceğiz. Frost Fist slotunun 120 dakikasının sonuna gelmiş bulunuyoruz efendim. Totalde düz hesap 2M bandında bir para bırakıyor. İki tane NPC'ye satacak item'ımız var. Onları hemen satalım. Diğer iki arkadaş Rock Heavy Gauntlet olduğu için onların pazar değerleri oluyor efendim. Hemen şöyle bir hesabımızı yapalım. 88K, 90K bandında 180K şöyle yazalım. Artı şu ikisini aşağıya attık. 5 tane Narun Dust'ımız var. 150K'ya çok hızlı satılsın diye koyulmuş. 200K'dan bir tane var. Gerisi 300'e üzeri gidiyor. 250 ortalaması var. 180K, 150 çarpı 5, 1250 artı 180K artı diyelim. Sonra Narun Stone'umuza bakalım. Şu anda 500K'dan pazarda alıcısı mevcut. En düşüyor da. En son 400'e satmıştık. 2 400 yapıyor. 2M 430K. Şöyle artı yaptığımızda elimizdeki para da 2M. Totalde tam 4.5M gibi civarı bir para geçmiş elimize. Ortalama şimdiye kadar döndüğümüz diğer Narun Tower slotlarıyla eş gibi duruyor açıkçası. Özel bir slotları, bu droplarda özel yapan bir şey var mı? Özel bir dropları var mı? Nihai amacım bunları dönerken kesinlikle o. Bunları farmlamayı düşünen insanların bu sorunun cevabını bulabilmesi tabii ki en büyük amacı. Dönüyoruz. Bireysel olarak Özel olarak 2 saat tam bir optimum süre. Hiç fena değil ama özel bir drop bana yansımadı bu slotta. Bir de ne kaybetmişiz, ne harcamışız daha ziyade, hemen bir ona bakalım. Totalde potu 1296'ymış. 76 pot kullanmışız. 49'u da gelmiş zaten. Onu da çıkardığımızda sadece 27 HP potu kullanılmış. Mana potuna bakıyoruz. 788 mana potu varmış. 278, 208'i geri gelmiş. Yaptığımızda da 70 mana potu kullanmış olduk sadece. Yani neredeyse hiçbir harcama yok. Elde ettiğimiz paraysa 4.5M gibi tadında bir para. Düşünülür mü? Bilemiyorum. Hiç slot bulamadım. En azından çar boşta kalmasın, bir yerde kasayım dediğiniz zaman bile durulabilir bir slot mu açıkçası? Gönlümden geçen tabii ki hayır. 2 saate verip 4.5M kazanmak. Yani birçok slotta, hani item slotunda, çöp slotunda ciddi pot yakılma durumu olduğu için Zero'dan düştüğümüzde kalan kar aşağı yukarı 5M, 6M, 7M civarı olan slotlar hatırlıyorum. Onun dışında baktığımızda hiçbir şey kaybetmeden 4.5M alabilmek hani bir yandan ikna edici de olabiliyor. Bir yandan da böyle bir ortalarda duruyor ama samimi fikri sorarsanız ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Son kez bir de repair'ımıza bakalım. 4 kere de repair yapmışız. 16K repair üzerine hesapladığımızda çarpı 4 eşittir 64K gibi bir para çıkıyor. 4M 400K, 4M 300K civarı küsuratıyla oynadığımız zaman yani 4M'in üzerinde tadında bir para çıkıyor ki RNG olduğunu da unutmamakta yarar var. Yani çok daha fazla Narun Dust, çok daha fazla Narun Stone da elde edebiliriz bu slotu dönerken. Bunları da unutmamakta yarar var. Tavsiye de dediğim gibi ben etmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir potumuzun da bir notunu alalım. 1457, 1457, 1080. Paramızı sıfırladık. Farm Premium'a geçtik. Potların notunu aldık. Swift'imizi bastık. SC'lerimizi sıfırladık. Elder Skeleton slotuna 120 dakika an itibariyle başlamıştır hocam. Sana millete hayırlı uğurlu olsun. Elder Skeleton'un ilk saatinde arkadaşlar tam olarak 1M diyebiliriz. 998K'ya 1M diyebiliriz ortalama. 4 tane de Narun Dust'ımız var. Onun dışında bir Rogue Heavy Blade test aldık. Tıpkı bir önceki slotta olduğu gibi Blade Man'di galiba yanlış hatırlamıyorsam. Tıpkı onun gibi motomot bir düz bir drop'u var ama özel bir drop'u var mı bilmiyorum. Döndükçe görürüz diye düşünüyorum onları da. 2 saat benim için optimum bir süre. Bütün slotlarda da bunu kullanıyorum. Bir şey varsa çıkacaktır. Çıkmazsa da RNG. Yani çıkacaktır dedim, çıkmayabilir. Listeye göre hareket ediyorum. 2 saatte ne alıyorsam onu sunuyorum. Burada da şu an için motomot ama 2 saatin sonunda bir şey değişir mi? İkinci saatin sonunda göreceğiz. Görüşmek üzere. Elder Skeleton'un ikinci saatinin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Tıpkı Blade Man'ler gibi. Bu da Narun Tower'da çok motomot bir slot. En azından ben döndüğümde böyle bir neticeye vardım. 2M gibi bir para. Elimde 6 tane Narun Dust elde ettim ama spesifik herhangi bir loot, çöp slot, çöp loot'u ya da herhangi benzer bir şey elde edemedim açıkçası. Bir önceki slotta yaptığım gibi bu slotta da bunları direkt olarak NPC'ye veriyorum. Pazarda satmak bir işkence ve spesifik olarak bir fiyatları da mevcut değil. Ondan dolayı ben NPC'ye satıyorum. Sizin bileceğinizi size bırakırım. Ama fiyatları yok yani. Hani güncel olarak dönen bir fiyatı da yok. Esnek bir fiyatı da yok. Ondan dolayı direkt NPC'ye atıyorum. Hemen böyle 2M 200K oldu. Buradan bir Narun Dust mevcut fiyatına bir bakalım. 200K, 1M 200K burada Rock Heavy yapalım. Rock Heavy Play. 150K da buradan. Ne demiştim buraya? 1M 200K, 1350, 1350'den sonra elde ettiğimiz total 2, 200, 3.5M elde etmişiz arkadaşlar. Tıpkı Blademan slotunda olduğu gibi burada da ya spesifik bir loot yok ya da varsa da biz alamadık. Bilemiyorum. 2 saatte aldığımız ortalama item neticesi budur. Şimdi potlara bir bakalım. 3.5M'in üzerine. 1457 tane HP potum varmış. 88 tane pot harcamışım. Şöyle hemen göstereyim. Great HP 88 çarpı 4 352K. Hemen mana potuna bakayım. 1080 mana potum varmış. 203 mana potu harcamışız. Çarpı 3000 609K'da buradan 600K diyelim düz hesap. Döndüğümüz takdirde 600, 350, 950K gibi bir parada harcamışız. 4 RPR, 4 repair yaptık. 4 repair'da 16'dan 16K tutuyor benim repair'ım. Çarpı 64K'da eksilttik. Totale geldiğimizde 1M 3.5M'den düştüğümüzde total elimizde geçen para 2.5M gibi cüzi bir miktar. Ben Narun'daki slotları da olabildiğince bize 75 level cap'inde coin de veren aynı zamanda slotlardan Blademan'den başladım. Ekstra bir, çünkü site üzerinde 9 stat veren belt de gözüküyor slotlar arasında. Var mıdır, yok mudur, serverda açık mıdır, ekstra lootları var mıdır bilemiyorum açıkçası ama genelde sitelerde, işte Wikipedia'da, çeşitli kaynaklarda bunların doğruluk payları %70-80 bandında, %100 değiller. Benim de bu content'i yapmadaki nihai amacım o. Birebir dönüp gerçekten ne çıkıyor, ne elde ettik onu göstermek ve şimdiye kadar genelde döndüğümüz, hatta sanırım hepsinde 2 saat benim için bir optimum süre ve bu 2 saat içerisinde birkaç slot hariç hepsinde ne varsa hepsini aldık. Tüm lootları gördük. İkişer ikişer gidiyoruz. Narun'da da şimdilik Elder Skeleton ve Blademan'lerin akıbeti bu. Tavsiye etme kısmına gelirsek tabii ki kesinlikle etmiyorum. <laughs> Çok daha verimli geçirebileceğimiz birçok slot var bu 2 saati. Şimdi 120 dakika slot contentinde bugünkü mekanımız Fire Fist'ler. Bakalım Fire Fist'ler 120 dakikanın sonunda bize ne veriyorlar? İlk saatin sonunda görüşmek üzere. Hadi bakalım. İlk saatinin sonuna geldik. İlk saatin sonunda 1M 140K gibi tatlı bir para. Diğer Narun katlarıyla aşağı yukarı aynı, onlar da ortalama böyle saatte 1M civarında para bırakıyorlardı. Fakat 1M'e diğer katlara nazaran, özür dilerim, attığım Narun Shard, Dust ve Stone'da ince bir oynama var en azından bir saatlik ortalamaya göre. Daha birazcık RNG katarsak işin içine, ben burayı sadece yarım saatte aldım. Sonrası tamamen sessiz geçti. Sonraki yarım saatten bahsediyorum. Yani işin içine biraz RNG atıp biraz da musluk açıldığını varsaydığımız saatlerde çok tatlı gelmesi, artı çok tatlı loot gelmesi yani. Artı Narun Kristal'in de çıktığı ilk slot olması güzel bir efekt. Diğerlerinde var mıydı ya da çok mu düşüktü bilmiyorum ama Narun'da bildiğim kadarıyla, Narun Tower'da bildiğim kadarıyla slotlar ne kadar, kat ne kadar yükselirse, slotlar ne kadar zorlaşırsa kristal ihtimali de o kadar artıyordu diye biliyorum. İlk buradan aldık. Fire Fist'lerden aldık. İkinci saatin sonunda ne elde etmiş olacağız? Bittiğinde buradayız, tekrardan görüşmek üzere. İkinci saatimizin sonunda bakalım Fire Fist slotu bize neler bırakıyor görelim. İkinci saate başlıyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun, finalinde neler çıktığını hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar Fire Fist slotunun 2 saatlik farmının sonuna gelmiş bulunuyoruz. 2 saatin sonunda elde ettiklerimiz tam olarak bunlar. 2M300K paramız var. 2 Narun Stone'umuz, 6 Dust'ımız, bir de kristalimiz var. Şöyle tek tek şuradan gidelim. 6 Narun Dust. Hemen Narun Dust diyelim. 233K. Hesap makinesiyle işlemimize hemen başlıyoruz. 230 düz alıyorum. Çarpı 6. 1380. Narun Stone'umuz var. 2 tane. 500'den 1M artı 1M. Bir tane kristalimiz var. Şöyle koyalım hemen. 1.3M. Çok güzel oldu. Şimdi bir Rock Heavy Plate'imiz var. 100K. Hemen ekliyoruz. İndir bunu. Normalde Rock Heavy Plate'ler dışında Warrior'lar ve diğer klaslar çok fazla para etmiyor artık ama aralarda 15-20, 30-40K gibi karlar olabiliyor. Pazara götürdüğünüz itemların yanında hani erinmem onları da koyarım. Kar kardır diyen olursa hemen şöyle onları da bir hesaplayalım. 70K. Allah bereket versin. Glows'lara bakalım. 50K'dan 100K dediğimizde şu anda burası tam 4M çıkardı. 4M artı 2 300 6 300 neticesini bize vermiş bulunuyor hocam. NPC'ye vereceğimiz itemlar var. Hemen onları bir NPC'ye verelim. Görev itemları burada satabilirsiniz. Belli bir para değeri vardır ama öyle çok fahiş değerleri olan itemlar değil. Çünkü sürekli bunlar koyuluyor ve bunlar çok zor elde edilen şeyler değil. Zira göreve sürekli olarak birileri geliyor ve dönüp gidiyorlar. Bilginiz olsun, zaten kill alma yani kill görevini yaparken onları da yapıyorsunuz. Çok basit bir şekilde netice kazanıyor. Bilginiz olsun. Şimdi 6.5M 6M 300K üzerinden bir de giderlerimizi hesap edelim. Bunları direkt NPC'ye sattığınızda bu arada NPC'de hiçbir para değeri yok. Bilginiz olsun. Kaç pot harcamışım? Hemen bir ona bakayım. 74 pot. Sadece 74 can potu. Great HP dediğimizde 3K çarpı 3K 222K, 222K'yı yazdım buraya. Hemen 912 mana potumuz varmış. 912. 18 tane de mana potu kullanmışız. Gelenleri düşündüğümüz zaman hiç fiyatına bile bakmaya gerek yok. Repair olarak 4-5 tane repair kullandık. 80 de burası. Yani şurayı hadi düz hesap sizin için 200K diyeyim ki yani 18 tane pot. Hatta direkt bakalım. Rayici bir rakam vermemiş oluruz bu sayede. Çarpı 3 200. 57K yapıyor. Tam olarak da söylediğimiz gibi olmuş. Yani 6300'den 400K'ya düşüyoruz. Burası şu ana kadar Narun Tower'da döndüğümüz slotlar arasında ortalama 6M bıraktı 2 saatte ve bu direkt olarak net kar olarak yansıdı. Narun'da döndüğümüz slotlar arasında diğerlerinin yanında bu böyle bir ince bir acaba buradayım bak acaba dönülür müyüm gibi bir havada bıraktı açıkçası. Bana sorarsanız dönülür mü? Narun kristal farkı burada kesinlikle önemli. 1M 300K gibi çok ciddi bir fark yarattı. Diğerlerinden biz bunu alamamıştık. Belki RNG'den dolayı, belki çıkmadığından dolayı bilemiyorum ama şu bir gerçek ki Narun Tower'da slotları, pardon katları yükselttiğinizde her kat, her yeni kat, her üst kat slotların biraz daha hızlanmasına sebebiyet veriyor. Özellikle Narun'ların da şimdiye kadar aldığımız en çok Narun olabilir bu kat. Onun dışında Dust ve Stone'lar da mesela ilk yarım saatte çok fazla geldi. İkinci saatte falan bir bir şuradan geldi. Bazen gerçekten çok hızlı da düşebiliyor. RNG faktörünü de dikkate almak lazım. Yani Narun kristalini 2-3 tane de düşebilirdi. Sen 2 saat dönüp 2-3 tane alıp bu aldığımız net karı çok ciddi bir noktaya da taşıyabilirsin. Tavsiye içeriği sorarsanız eğer Narun'da bir yer arıyorsanız şu ana kadar Narun'da döndüğümüz slotlara baz alarak söylemek gerekirse net karın altı ciro değil. Net karın 6M olması böyle bir tık göz kırpmıyor değil. Karınız boş duracağına şurada dönün diyebileceğimiz slotlardan bir tanesidir kesinlikle ama birinci olarak arayacağımız bir slot da değildir. Bundan önceki slotların hepsini aynı setle döndüm. Yine aynı seti göstereyim. 7 bir elit setimiz var. 7 Vixen, 8'de Golden set. Hepsi 8 stat veriyor. 8 dex veriyor yani. Ortalama bir set. Seti hiçbir şekilde değiştirmeden diğer bütün slotları yapıyorum ki büyük bir kalabalığın elde edebileceği ortalama set olduğu için. Bu şekilde beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sonraki slot videolarında görüşmek üzere. Eyvallah.